Make a Wish Derneği'nden bahsetmek üzere sevgili Eda Sevaioğlu Tan, Make a Wish Türkiye Yönetim Kurulu Başkanı ve Niv Garih, Make a Wish Uluslararası Yönetim Kurulu üyesi bizlerle beraber. Şimdi öncelikle Make a Wish nedir, ne yapar, dünyada hangi amaçla kurulmuş? Çünkü Türkiye'de yirmi beşinci yılını kutladı Make a Wish. Biraz bundan bahsetmek üzere Niv Bey'e dönmek istiyorum. Öncelikle nedir Make a Wish Derneği?
Yani aslında Eda Hanım bizim başkanımız o şey yapması lazım ama öncelikle bizi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Yani ben isterseniz Make-A-Wish'in amacını Eda'ya paslamadan önce Make-A-Wish'in nasıl kurulduğunu size anlatırım.
Lütfen.
Yani bin dokuz yüz seksen yılında Chris Greicius adında bir çocuk vardı. Kendisi e, hayati tehlikesi olan bir hastalık e, yakalandı ve bir polis olma hayali vardı.
Kaç yaşındaydı?
Bunu da yedi yaşındaydı.
Oo.
Ve e, annesi, ailesi bu dileği gerçekleştirdi. Ve bundan sonra bundan ilham alarak şu an e, altı kıtada, elli ülkede kırk tane temsilcisi olan bir Make-A-Wish derneğinden bahsediyoruz. Çok köklü. E, bin dokuz yüz seksenden bu yana e, yarım milyon dilek gerçekleştirdi. Sonra Türkiye'de iki bin yılında bir dilek e, derneği kuruldu. Bir Dilek Tut Derneği kuruldu. iki bin dokuzda da bu Make-A-Wish, dünyadaki Make-A-Wish'in temsilcisi oldu.
Hı hı.
Ve tabii ki bu senede yirmi beşinci yılımızı kutluyoruz. Ve Türkiye'deki derneğimiz gerçekten çok başarılı, çok pozitif. Bugüne kadar altı bin dileğe yakın hayata geçirmiş bir dilek olmaktan da ben çok gururluyum açıkçası.
Evet, şimdi dünyada e, çocukları mutlu etmek açısından, daha doğrusu e, hayati tehlikesi olan e, çocukların, hastalığı olan çocukların e, hayatlarına bir dokunuş, bir mutluluk vermek açısından, onların dileklerini yerine getirmek açısından kurulan Make-A-Wish Derneği tam yirmi beş senedir Türkiye'de de faaliyette ve e, çok zarif, çok e, hoş bir e, başkanı var. Sevgili Eda Sevaioğlu Tan e, bizimle birlikte.
Teşekkür ederim.
Eda, e, neler yapıyorsunuz Türkiye'de Make-A-Wish ailesi olarak?
Make-A-Wish Derneği, Bir Dilek Tut Derneği, üç on sekiz yaş arası riskli hastalıklarla mücadele eden çocukların dileklerini gerçekleştirerek onların hayata tutunmalarını sağlıyor. Biz onların ve ailelerinin bu zorlu süreçlerinde yanlarında olmaya çalışıyoruz. Ee, çocuklar şöyle diyor, benim bir dileğim var ama bu dilek imkansız. Biz o dileği gerçekleştirdiğimizde çocukların diye şöyle diyorlar, ya bu dilek bile gerçekleşebiliyorsa ben bu tedaviyi de tedavi, evet bu hastalığı atlatabilirim diyorlar e, ve hayata tutunabiliyorlar.
Atlatırım diyor. Kıyamam. Evet.
Yapılan araştırmalara göre e, yüzde altmış dört oranında hayata tutunma arzuları artıyor.
Ne güzel.
yüzde yetmiş iki oranında da çocukların enerjisi ve canlılığı artıyor.
Biz aslında tedavi yapmıyoruz ama onları psikolojik destekle onların hayata tutunmalarını sağlıyoruz.
Hmm.
Şu ana kadar altı bine yakın çocuğumuzun dileğini gerçekleştirdik. Her sene iki yüz elli üç yüz civarı çocuğumuzun dileğini gerçekleştirmeye çalışıyoruz ve onların yanında oluyoruz.
Yani tabii çocuk ve hastalık, hele bir de ölümcül hastalıksa asla yan yana gelmesin ama maalesef hayat böyle değil. Ama onlara pozitif bir enerji vermek, onların dileklerini yerine getirmek ki bunlar o kadar masum dilekler oluyor ki genelde hepimizin çocuğu var. Bu masum dilekleri yerine getirmek büyük mutluluk, huzur ve o çocuğun gözündeki o ışıltıyı görebilmek dünyada hiçbir şeyle karşılaştırılamayacak bir tatmin yaratıyor. Şimdi dünyadaki Make-A-Wish'i de takip ediyorum, Türkiye'deki Make-A-Wish'i de takip ediyorum. Bazen çok tabii bizim için uçuk hayaller e, gerçekleştirebiliyorlar. İşte dünyanın en meşhur e, boksörleriyle tanışmak, işte e, American football player'larıyla tanışmak, işte e, şarkıcı Beyoncé ile tanışmak, Taylor Swift ile tanışmak bizim için şu anda uçuk geliyor.
Şarkıcılarla, sizin gibi insanlarla. Tabii.
Ama biz de burada başka isimlerle tanıştırıyoruz.
Evet.
Şimdi biraz ona gelelim. Şimdi dünyada neler yapıyorlar mesela?
Şimdi e, Eda Hanım'ın e, söylediklerine şunu da katmak istiyorum. Aslında bu dernek e, şöyle bir algısı bazen yanlış e, oluyor. Bu böyle çocukların son dilekleri değil.
Hı hı.
Yani böyle bir algı olmasın.
Çok güzel.
Yani burada aslında çocukların ve ailelerine inanılmaz destekleyici bir süreç.
Evet.
Yani sadece dilek de değil. O dilekten önce o dileğin tasarlanması, ekiplerle buluşulması, aileye bir destek verilmesi, sonra tabii ki dilek yol, buna dilek yolculuğu deniyor.
Çaylarımız da geldi. Ee, biz e, burada
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkürler.
sanki zor bir şeyden bahsediyormuşuz gibi gözüküyor ama hayır, burada umuttan bahsediyoruz.
Evet.
Burada umutla her sıkıntının üstesinden gelebileceğimizden bahsediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Özellikle söz konusu çocuklarsa.
Evet, teşekkürler.
Buyurun.
Ve tabii ki e, bununla birlikte dört tane dilek tarzı var. Hı. Bunu bütün dünyada, yani modelimiz bu şekilde, Türkiye'de de bu şekilde. Bir tanesi bir şeye sahip olma. Şimdi bir sürü e, çocuğun, e, imkanları da zor olan ailelerin bir şeye sahip olmak istiyor. Veya mesela hastalıkları yüzünden okula gidemeyenler bilgisayar istiyor, iPad'e ihtiyacı var. Ya bazen işte online gaming dediğimiz artık çok popüler, işte PlayStation istiyorlar vesaire. Bunlara erişime sosyoekonomik durumdan dolayı zorlukları var. Ondan bir sahip olmak ki Türkiye'ye spesifik en çok dilek, gerçekleştiğimiz dilek budur.
Bu mu? Bir şeye sahip olmak.
Bir şeye sahip olmak.
Evet.
Türkiye'de bir şeye sahip olmak istiyorlar.
Evet.
Bazen ya, çok böyle prenses gibi bir yatak odası olmasını istiyor kız mesela.
Aa, tabii anlayabiliyorum.
İkincisi sizin demin dediğiniz gibi biriyle tanışmak.
Kimlerle tanışmak istiyorlar mesela Türkiye'de?
Ünlülerle, influencerlarla, futbolcularla, Ee,
Kimler, kimler mesela?
Şarkıcılarla.
şarkıcılarla, yurt dışından
En çok kimler var mı böyle Türkiye'de en çok? Tarkan mesela benim aklıma geliyor ilk etapta.
E, yani benim gördüğüm yani e, bu dönem galiba Icardi çok e,
Arda Turan geliyor aklıma. Aa,
Icardi çok var,
popüler.
Icardi, Im-,
influencer çok,
E, evet.
Immobile belki Icardi, influencerlar, Or, şey Orkun Işıtmak.
YouTuber'lar çok. Aynen, onlarla tanışmak istiyorlar.
Evet. Mesela size güzel bir örnek vereyim. E, hatta uluslararası işbirliği de oluyor bu hmm. tanışma ile birlikte. Mesela Türk dizileri yurt dışında da çok popüler biliyorsunuz.
Tabii.
İtalyan bir kız Türk dizisi izliyormuş.
Hangisini?
E, hangisini hatırlayamadım şu an.
Muhteşem Yüzyıl olabilir.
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 Onun başroldeki hanımefendiyle tanışmak istedi. Make a Wish İtalya, Make a Wish Türkiye ile temasa geçiyor. Bu kızı buraya uçuruyorlar.
Hmm.
O e, oyuncuyla birlikte bir yemek yapıyorlar, bir tanışıyorlar. Onun idolüymüş vesaire. Yani bunun gibi uluslararası da işbirlikleri oluyor. E, ne dedik? Sahip olmak dedik. Biriyle tanışmak dedik.
Biriyle tanışmak.
Bir yere gitmek.
Ha, Disneyland'e mesela çok gitmek istiyorlar, değil mi?
Mesela aynen Disney Make a Wish'in e, globalde de çok iyi bir ortağıdır. Yani Disneyland'e gitmek gibi ama bunun gibi denizi görmek isteyen çocuk.
İstanbul'u görmek.
İstanbul'u
Kapadokya'ya gidip balonla uçmak. İşte ne bileyim böyle bir tecrübe yaşamak istiyor, bir yere gitmek istiyor. Tabii ki hastalığı müsaade ediyorsa da bu. Tabii doktorların izinleriyle sadece biz bu dileği gerçekleştirebiliyoruz diye de yapabilmek kabiliyetimiz var da bazen izin çıkmayabilir. Hassas, bizim yüzümüzden hastalığı daha zor bir duruma geçmesin diye bazen yapamayabiliyoruz. Hı hı. Ve dördüncüsü de biri olmak. O da
Ha, birine dönüşmeyi is- istiyor.
Evet.
aynen biri polis olmak istiyor, biri pilot olmak istiyor. İşte dünyada çok ünlü bir tane e, San Francisco'da e, Batkid diye bir video var. Hepinize izlemenizi, izlemenizi tavsiye ederim. Çocuk Batman olmak istedi. Ve bildiğiniz San Francisco'yu Gotham City'ye çevirdiler.
Hmm.
Çok çok büyük bir e, dilek. Türkiye'de bunun gibi polis olma e, hayali olan, prenses olma hayalleri olan
Prenses olma.
İtfaiyeci olma, prenses olma, Cinderella olma.
ve çok çok güzel bir organizasyonla, işte emniyetle, işte sanki böyle bir hırsızı yakalamış gibi polis arabasına binmiş, kıyafetine girmiş veya pilotlarla uçakta gibi çok çok güzel bir misyona e, vesile oluyorlar.
Şimdi e, sevgili Eda Sevaioğlu Tan e, bir anne ve insan tabii anne olunca e, bütün evlatları, benim de evladım var ve hani benim evladıma olsa bu nasıl ayakta kalırım hissiyatıyla devam ediyor ister istemez.
Evet. Aynen.
Bütün evlatlar kendi evladın gibi oluyor. Çünkü o da, onun da bir annesi var.
Evet.
O da mutlu olsun, sağlıklı olsun. Ee, zor süreçlerden de geçiyorsunuzdur diye düşünüyorum Eda.
Ee, aslında bu bir umut yolculuğu, dilek yolculuğu. Tabii ki e, o an çok duygusal anlar oluyor. Ama biz çocukların e, dileklerini gerçekleştirerek bir umut veriyoruz. Aslında bu bir pozitif yolculuk. Bu bir dilek yolculuğu.
Biz e, çocuğun dileğini alıyoruz. Sonra o dilek yolculuğu boyunca ona umut aşılamaya devam ediyoruz.
Peki bir kotanız var mı? Mesela Make a Wish ailesi nasıl e, Türkiye'de e, hastanelerde zor e, hastalıklarla savaşan çocukları seçiyor? Ailenin başvurusu mu gerekiyor bunun için?
Evet, şöyle oluyor. Aslında bir şekilde biz e, bir duyuruda da bulunalım.
Evet.
E, şöyle oluyor. E, çocukların aileleri bize ulaşıyor. Hastanede doktorlar bizi biliyor ve aileleri yönlendiriyorlar. Biz doktor onayıyla riskli bir hastalıktaysa çocuk ve e, bu dileğin gerçekleşmesine tıbbi bir mani yoksa biz kabul ediyoruz.
Hı hı.
E, ve e, bir dilek yolculuğu başlıyor. E, öncelikle çocuğun tüm dileklerini, hayallerini bir listelemeye çalışıyoruz.
Hı.
Onun e, sevdiği yemekleri, tuttuğu takımı, ilgi alanlarını öğrenmeye çalışıyoruz ve gerçek esas hayalini, dileğini bulmaya çalışıyoruz. Sonra o umut yolculuğu boyunca biz ona diyoruz ki bak geldik, geleceğiz. İşte bir ay kaldı, iki ay kaldı, bizi bekle. Ondan sonra işte e, o umut yolculuğu boyunca ona biz umut aşılıyoruz ve tedaviye tutunmasını sağlıyoruz.
Hmm, bu da çok önemli.
Sonra da o günü bir unutulmaz bir dilek gününe çevirmeye çalışıyoruz. Ya, e, böyle hiç tahmin edemeyeceği bir e, deneyime çevirmeye çalışıyoruz. Mesela bir çocuk akülü araba istiyorsa biz ona Formula bir pistinde bir önce bir geziyle, bir gerçek bir pilotla güvenli bir şekilde onu bir Formula bir arası, arabasında bir gezi sağlıyoruz, sürüş sağlıyoruz. Sonra onu bir kupa veriyoruz. Gerçekten kendini bir e, pilot gibi hissetmesini, deneyimlemesini sağlıyoruz büyük bir kalabalığın önünde.
Hı hı.
E, unutulmaz bir deneyim yaşatmaya çalışıyoruz ve hayallerin ötesine geçmeye çalışıyoruz.
Bundan yirmi sene önce zannedersem e, senden bir önceki başkanla bir yayın yapmıştık ama o kadar uzun zaman oldu ki Carol Hakko'yla zannedersem e, bir de e, Almanca bir e, anaokulu vardı e, kendisinin, tam hatırlamıyorum ama oraya gitmiştik.
Carol Hakko öyle.
Orada bir yayın yaptık fakat başladığı nokta ve geldiği e, nokta arasında çok büyük bir e, büyüme ve
Uçurum var.
Evet.
yolculuk var. Çok çabuk e, Türkiye'de de sevildi, benimsendi.
Evet.
Nerelerde faaliyet gösteriyor Niv Bey? Make a Wish?
Yani, e, hani burada öncelikle Carol Hanım'ı da sevgiyle anlıyorum. Gerçekten çok güzel bir e, dernek kurmuş. Misyonunda devam etmekten Eda Hanım'la bence hem keyif alıyoruz hem de gurur duyuyoruz.